Merhabalar, Doping Emlak'tan Emrah Kılıç ben. Yine bir arsa tanıtım videosuyla sizlerle beraberiz. Neredeyiz bugün? Antalya Varsak Zeytinlik Mahallesi. Şu an gördüğünüz deponun yan tarafındaki boşluk alan arsamızın bir tanesi. Arkasında iki parsel daha mevcuttur. Toplamda 1566 metrekare arsa. Ön parselimiz isteğe bağlı ticaridir. Ticari artı konut olarak geçer yani. Gelinirse işte yanındaki bir depo yapımına uygundur. Ya da dilenirse hemen aynı caddenin devamında şöyle göstereyim. Yanında yeni yapılar var. Bina altına dükkan yapmışlar. Caddemiz çok aktif bir cadde değil ama yatırımlık, ileri dönük bayağı kıymeti olan bir yer. Arsamızın daha iyi yeri, lokasyonu bilinmesi için şöyle diyebilirim. Hemen az ilerisinde Spor 89 siteleri mevcuttur. Bu siteler Antalya'da zaten birçok kişi tarafından bilinir, eski yapılardır. Arsamızın şu anki güncel fiyatı sitemizde gördüğünüz rakamdır. Ama biliyorsunuz bölgemizde belli bir rayiç artış söz konusu olduğu için fiyatlar gün ve gün değişmektedir. Arsamızla ilgili diğer detayları, imar durumunu, yapısal durumlarını öğrenmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.